Ali Çay'la Aldemirci köyüne gidiyoruz. Kaletepe'den geçtik. Hayırlısı. Arabanın tekerini de aç diyemesin hadi.
Sağ ol diyelim abi, işin rast gelsin.
Evet, çayra, Çayıralan'ın bir katma değeri. İbrahim'in arabayla Ali nakliye götürecek. seksen torba himmet dediği kömür gidecek.
Yanında çek.
Abim kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Nereliyiz abim?
Mardin.
Mardin. Kaç aydır buradayız?
altı yedi ay.
altı aydır. Gideceğiz herhalde.
Evet, Mardin'e tekrar gideceğiz.
Ne zaman? Yakın mı gidiş?
Gidiş yakın. Yarın öbür gün gidiyoruz.
Hayırlısı. Daha ocak yanıyor yalnız, yukarıdaki yanan ocaklar var.
Bunlar e, bu sene kesenler oldu. Onlar yapıyor şimdi.
Hayırlısı diyeceğiz.
Sağ ol, teşekkürler.
Yolunuz açık olsun. Seneye kaçıncı ayda geliyoruz?
dört beş
Gene aynı bu mevki mi, başka mevki mi?
Yok, başka mevki.
Başka mevki.
Daha
Totalde kaç kişi var hocam sizinki gibi? Siz şeydesiniz, Aldemirci'desiniz. Başka nerede yapanlar var Çayıralan'da?
şey e, e, Külekçi'de yapanlar var. Bir de Sorgun'da yapanlar var. Aydıncık, Sarıkaya.
Çayıralan olarak başka
ÇAYIRALAN Külekçi işte. O taraflar. ÇAYIRALAN bir de Elçi'de var.
Elçi'de var mı?
Evet, Elçi.
Hayırlısı, üç ekip yani.
Evet.
Hepiniz birbirinize tanıdık mı böyle?
Aile, evet.
Yani bu diğerleri de.
Evet, hepsi tanıdık aile.
Hayırlısı, kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkürler.
Hoş bulduk yakışıklı. Çalışmaya devam. Meşe normalde giriyor. Sonra yakıyorlar. İçten içe yanıyor. Üç öğüm de orada var. Pardon, iki öğüm. Evet, tandırlarını kendileri yapıyor. E, tandırlarını kendileri yapıyor. Ekmeklerini tandırda yapıyorlar. Ablacığım kolay gelsin. Her sabah böyle mi ablam? Kaç ekmek yapıyorsun günde? Kolay gelsin ablacığım. Meşeleri kesiyorlar. Böyle höğümlüyorlar. Akabinde yakıyorlar. İçin için kaç gün yanıyor bilmiyorum ama. Para kazanmak hakikaten zor.
Bana bura kömürü çek. Doldururken.
Kolay gelsin abi. Geç geç, sıkıntı yok.
Abim benim.
Kolay gelsin size. Bu da meşe kömürlerimiz. Abim kaç gün yanıyor bu ocak?
yirmi gün abim benim.
Evet, sonuna gelmiş herhalde bu.
Yok daha var abim. Daha bir, bir hafta daha var.
Öteki peki şuradaki?
Bu bitmiş abim, kömür olmuş. Doldur bakayım.
Bunların yeri hazır mı peki satılmak için?
Aha hazırdır abim.
Siz kaç gün daha buradasınız? Ö- Ötekiler yarın bir gün gidiyorlarmış herhalde.
Bir aya yakın daha buradayız abi. Aya gidiyorlar abim onlar. Onların işi bitti ya.
Hayırlısı.
Abi.
Şu poşetli olan ne? Üstü poşetli olan?
E, ateşi sönsün diye.
Anladım. Hava almayacak.
Evet, ateşi sönsün diye. Yoksa...
Evet, sadece kömür yapmakla bitmiyor.
Evet abi.
Onu paketlemesi, pazarlaması.
Doldurması, yüklemesi var onun.
Nereye gideceksiniz? Toplu vereceksiniz herhalde.
Evet, toplu veriyor abi.
Nereye?
Antalya'ya abim değişiyor ha. Yer yer değişiyor. Antalya olur, Antep olur.
Siz de Mardinlisiniz.
Evet abi, Mardin'deyiz.
Akrabasınız herhalde.
He, evet abi.
Herkes. Sizin de ekmek ocağınız var mı? Ekmek orada mı yapıyorsunuz? Tandırda.
Yok, e, aynı yerde yapıyoruz.
Abim işiniz gücünüz rast gitsin. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Evet, kadasını aldıklarım. Bugün de böyle. Ali dedi ki Aldemirci'ye gidek gerek mi dedi. Hatta Himmet dediye de gerek dedi. Dedi. <laughs> Gelirken karnını doyurayım dedi ama doğalgazcılar gelecek. Evet, verebildiğimiz kadar. Hakikaten Çayıralan'a bir katma değer. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Olduğu kadar. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Evet, yaşamlarını bu çadırlarda gerçekleştiriyorlar. Hakikaten zor. Burada da iki tane kas, iki tane yavru kas. Görseli güzel. Allah sizden de razı olsun abim. Evet, bunlar da kesmişler. Büyük ihtimal seneye. Ama seneye başka yere gideceğiz dedi. Nasıl olur bilmiyorum. Ama bunlar yarın bir gün gidiyormuş bu oba.
Evet, bir oymak da karşıda var. Duman orada çıkıyor. O, orada böyle iki parçaydı. Orada da bir oba. Çayranımızın görseli hakikaten güzel. Evet. Kaç tane koyunun var?
İki.
<laughs> Çay yapıyordun herhalde semaverde.
O bu tarafa gitti, kömürü doldurmuş.
Kim doldurmuş?
Çocuğum.
Uşaklar. Hayırlısı abim, kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Kömürlerin arasından yumurta buldular. Hocam geçmiş olsun.
Çekici var mı çekiç?
Ali.
Çekiç var mı?
Uğurlar olsun.
Ee, adamın e, sen geri dönecek mi yoksa Kayseri'ye mi gideceğiz?
Geri döneceğim. Himmet dedeye gidiyor.
O zaman ben kendi arabamla ben de geliyorum oraya.
Hayırlısı Allah'tan. Hüseyin Çelik Hayratı iki bin yirmi. Evet, burada dediğim diğer oba. Tersten geldik belki ama görüntüyü tam veremiyorum.
Naci, sürmemişsin o kendini oralar. Olmaz o bak. Sür oraya.
Kolay gelsin Seyit. Ali Bey kolay gelsin. Evet, Enver abim de
İyi bakalım.
Emre'nin orada çay içiyoruz. Bakalım hayırlısı diyeceğiz.
Demleniyoruz.
Demleniyoruz evet. Sağlık olsun.
İnşallah.
Neye dışarıda neye dışarıda? Başkan olsa ne diyeceğim? Mesai saati.
Evet, Ozan da zannetmesin ki para kazanıyoruz. Birbirimizi tıraş ediyoruz. Kürşat Mücahit'i tıraş ediyor. Birazdan da <laughs> Mücahit Kürşat'ı tıraş edecek. Ortada Arda kaynayacak. Amcam kolay gelsin.
İşinize geliyorsa.
Öğlen yemeği karşılığında tıraş yapıyoruz. Artık para devri bitti.
<laughs> Kolay gelsin amcalarım.
Sağ ol.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Evet, ezan okunuyor, öğlen oldu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Adım Hıdır, elimden gelen budur. Umarım seversiniz diyeceğim. Takipte kalın. Yanınızda iyi insanlar olsun.